Seni değersizleştirenlere karşı güçlü bir duruş sergilemeyi ve cool olmayı bugün seninle birlikte konuşacağız. Sosyal yaşantımızda, iş yaşantımızda, ikili ilişkilerde ne yazık ki bizleri değersizleştirmeye çalışan insanlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ve bu noktada ne yapacağımızı bilmiyoruz, nasıl davranacağımızı bilmiyoruz. Elimiz ayağımıza dolanmaya başlıyor, birden hareketlerimiz hızlanmaya başlıyor. O kadar çok kötü hissediyoruz ki kötü hissettiğimiz zaman sana önemli bir bilgi vereceğim. Davranışlarımız hızlanır. Çünkü kötü hissetmeye tahammül edemediğimizden dolayı davranışlarımız hızlanarak o kötü hissettiğimiz duygudan kaçmaya çalışırız. Bu bir bilgi. Cepte, cebimizde kalsın. Sen ve benim cebimizde. Şimdi şu hayatın en önemli kurallarından biri. Seni değersizleştirmeye çalışan insanların tabii ki hedefinin neden sen olduğunu merak ediyor olabilirsin. Kendi içinde konuşmalar yaptığında bunu kendine sorabilirsin. Bir arkadaşınla oturup dertleştiğinde, konuştuğunda ya neden hani ben bu kadar iyiyim, düzgün davranıyorum, işte dikkat ediyorum, yani seviyorum, iyi yaklaşıyorum, niçin bu insanlar bana karşı böyle değersiz tavır ve tutumlarda bulunuyor diyor olabilirsin. Bunun en önemli sebebi şu. Bu insanlar öyle bir av seçiyor ki gözüne kestirdiği ve zayıf olan insanları gözüne kestiriyor. Yani orada bir zayıflık yakalıyor. Mesela diyelim ki o kişi baskın ve otoriter. Sen de biraz daha içe dönük, biraz daha sessiz, sakin, kendi halinde biriysen, oldukça saygılıysan, bu tabii ki önemli. Ancak bazı insanlar saygıyı ne yazık ki zayıflık zannediyor. Bu yüzden de o saygıyı kime göstereceğimiz, ne kadar kendimizi, o gönül kapımızı karşımızdaki kişiye açacağımızı da iki kez durup düşünmemiz lazım. Şimdi bunlar gözüne kestirdiği insanlara bakıyor, diyor ki evet, bunun zaafı bu. İnsanlar, seni değersizleştirmeye çalışan insanlar dışarıdan bakıyor ve senin zaaflarını gözetliyor. Eğer çok çabuk demoralize oluyorsan, duygu durumun değişiyorsa, modun düşüyorsa ve birdenbire böyle pasifize oluyorsan, yani o özgüvensizlik beden diline de yansıyorsa tamam diyor, buldum. İşte bunun üzerinden prim yapabilirim. Onu değersizleştirebilirim. Tabii şunu diyor olabilirsin, neden bunu yapıyor? Nedeni çok basit. Kendini o kadar değersiz hissediyor ki bu duyguyla başa çıkamadığı için gözüne kestirdiği birini alıyor o merceğine ve o kişiyi sürekli değersiz hissettirmeye çalışarak kendi düşük egosunu yükseltmeye çalışıyor. Yani başkalarının üzerinden kendini değerli hissetmeye çalışıyor. Bunu nasıl yapıyor? Diğer insanları küçümseyerek ve değersizleştirerek.
Şimdi sen kendini değersiz hisseden biriysen, oramı beğenmiyorum, şuramı beğenmiyorum, ben şöyle bir insanım, böyle bir insanım. Yani sana biri kendini anlat dediğinde sen tamamen olumsuz gördüğün noktalarını anlatıyorsan, bir tane bile ağzından olumlu bir cümle kendine dair çıkmıyorsa, olumlu bir bakış açısı çıkmıyorsa, ister istemez zihnin neyle besleniyor? Olumsuzluklarla. Şimdi bu kanaldaysan artık şunu sen de ben de çok iyi biliyoruz. Zihnimizi neyle beslersek, zihnimizi beslediğimiz şey bizim davranış biçimimize yansıyor. Biz kendimizi sürekli değersiz hissedersek, bizi yönetebilecek, bizi manipüle edebilecek, bizi değersizleştirebilecek, bizim zaaflarımızı oyuncak yapacak insanların tuzağına, hatta kucağına düşmüş oluruz. Bu yüzden öncelikle bir kendi içsel dünyamızda o güçlenme duygusunu yaşamalıyız. Tabii iki türlü değişim var. Bir içten dışarıya, bir de dışarıdan içeriye. Biz öncelikle seninle hem dışarıdan içeriye hem içeriden dışarıya olan değişime dair seninle püf noktaları paylaşacağım. İçeriden dışarıya değişim dediğim şey, lütfen aynaya baktığında kendine dair gördüğün kusurları değil de kendinle gurur duyduğun, kendini sevdiğin, kendini beğendiğin yönlerini lütfen sesli bir biçimde dile getir. Başlarda yaptığında belki şunu diyebilirsin, samimi gelmiyor, çok önemli gelmiyor, hatta değerli gelmiyor, belki boş geliyor ya, ben öyle düşünmüyorum da diyor olabilirsin. Önemli bir bilgi vereceğim. Beyin yalan söylediğinde bile, yani bakın çok önemli bir şey, yalan söylediğinde bile bunu gerçek zannediyor. Yani sen beynine sürekli bir şeyi tekrar ettiğinde başta inanmıyor gibi hissediyor olabilirsin. Beyin sonrasında bir şeyi sürekli dile getirdiği zaman bunu gerçekmiş gibi algılamaya başlıyor. Bir değişim oluyor. Yani içten içe sen buna inanmıyormuş gibi hissediyor olarak söyleyebilirsin. Bu hiç sıkıntı değil. Bunun da sebebi şu, kendini o kadar layık görmüyorsun ki bu cümleleri söylediğinde kendine yakıştırmıyorsun, kendine oturtamıyorsun. Bunların hepsini şöyle bir kenara atalım. Sen değerlisin. Sen bir insansın. Nefes alan bir canlısın, kıymetlisin. Yani insansın. Bu çok önemli. Şimdi sen kendi değerini nasıl öğreneceksin? Kendinle bağ kurmaya başlayarak. Ayna karşısına geçip kendine dair olumlu noktaları dile getireceksin. Şimdi dışarıdan içeriye de- değişim dediğimiz şey de şu, bedenimiz nasıl kontrol ediyoruz? Beden dilimizi, konuşmamızı, oturmamızı, kalkmamızı, hitap biçimi, bunların hepsi çok kıymetli noktalar.
Bizi değersizleştirmeye çalışan insanlara karşı var olan dört tane kuraldan bahsedeceğim. Bu benim kendimce revize ettiğim dört önemli kural. Birincisi şu. Lütfen yavaş davranmayı ilke haline getir. Ancak kastım ağır çekim değil. Sakin kalabilmeyi hayatında ilke edinmelisin. Dediğim gibi böyle hızlı hızlı konuştuğumda, sürekli odağın başka yere kaydığında muhtemelen sen de kaygılanıyorsun ve dışarıdan gözüken şey bu kadın panik halinde, ne oluyor? Panik halinde olduğumuzda karşı tarafa şu mesajı veriyoruz. Ben şu anda ne hissettiğimi bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum, manipüle edilmeye çok açığım ve müsaitim. Karşıdaki avcı da bunu fark ettiği an senin üzerinden prim kasmaya başlar. Yani bir insan senin üzerinden prim kasmaya çalışıyorsa muhtemelen sana dair açık olarak gördüğü senin zaafların var. Sen önce kendi zaaflarını tanıyacaksın. Bunun için de kendini kontrol etmeyi öğreneceksin. Kendini kontrol edemeyen bir insan diğer insanların tepkilerini de kontrol edemez. Bizim davranışlarımız karşımızdaki insanın davranışlarını ciddi oranda etkileyen bir noktadır. O yüzden lütfen bunun farkına birlikte varalım. Birinci adımımız sakinleşmek. Sakin kalabildiğimizde karşı tarafa bir saygınlık duygusu da geçiyor. Sakin kalamadığımızda karşı tarafın bizi manipüle etmesine açık oluyoruz. O yüzden bir şey söyleyeceğimiz zaman sakin sakin anlatmak, rahat bir şekilde konuşmak, sürekli oturduğumuz o duruşu değiştirmek değil de kendine ait rahat bir oturuş tarzı belirlemek, bu senin ilken olsun. Anlaştık mı? Ve şu da çok önemli. Ee, biz şöyle oyunlara çok gelebiliyoruz. Biri bize soğuk davrandığında, sonrasında böyle bir sıcak davranıyor gibi olduğunda hemen o tuzağa düşüp hemen ona böyle koşarcasına böyle o anı yakaladık ki onunla bağ kurmak için hemen iletişim kuruyoruz. Böyle en sıcakkanlı halimizle, en içten halimizle gidiyoruz. Bu insanlar bizim dengemizi bozuyor. Bu aslında bir manipüle etme yöntemi. Yani sana soğuk davranan biri sonra sıcak davranıyorsa, sonra soğuk davranıyorsa ve sen eve geldiğinde tek başına şunu soruyorsan, ya ben çok anlayamıyorum. Bazen serin davranıyor, soğuk davranıyor ama bazen de sıcak davranıyor diyorsan sen onun oltasına düşmüşsün. Kendince lütfen şu kararı al. Karşımdaki kişi bana serin davranıyorsa, soğuk davranıyorsa, yani o bana bir birim geliyorsa ben de ona bir birim gitmeliyim. Bana sadece merhaba deyip kafasını eğip yoluna devam ediyorsa, aa merhaba, ne haber, nasılsın, ne yapıyorsun diye konuşmayı uzatıyor olmak seni güçsüz kılar. Belli ki sadece merhaba deyip yoluna devam etmek istiyor. Yani o sana bir birim gelmiş, sen de ona bir birim git.
İnsanlar bize bir adım attığında biz onlara on adım atıyoruz. Bu da karşımızdaki insanın bize karşı duyduğu saygıyı alaşağı ediyor. Yani yok ediyor, ortadan kaldırıyor. Bu yüzden sakin kalabildiğinde karşındaki kişinin de sana nasıl davrandığını daha net fark edebilirsin. Sen eğer karşındaki kişiyi dinlemediğinde, tamam o şimdi böyle söyledi, sonra ben şunu söylerim, şu konuyu açarım, kafanda kendinle konuşmaya başladığında yine kaybolursun o iletişimde. Birinci adımımız şu, sakin davranmayı ilke haline getiriyoruz. İkinci adımımız ise şu olacak, cool davranmak. Cool davranmaktan kastım kesinlikle böyle insanları üstten bakmak, kendini beğenmiş hali hareket, tavır ve tutumlarda bulunmak değil. Cool davranmak yani rahat olmak. Benim anlatmaya çalıştığım şey o cool'un adı altındaki aslında ima şu: rahat ol. Böyle kastığında kendini, ellerin kolların böyle bir iç içe girdiğinde, böyle bir ses, sesin titrediğinde, sesin böyle bir alçalıyor, bir yükseliyor, böyle sürekli bir sesin net, netlik bile yok. Yani bir tek düzelik yok. Sürekli birden aşağı birden yukarı çıkıyorsa bu senin rahat değil, yine kaygılı gözükmene sebep oluyor. O yüzden bedenen kendini nasıl tutarsan konuşmanı da başlamadan önce şimdi sakin bir şekilde konuşmaya başlayacağım. Karşımdakini dinleyeceğim. Yalnızca bana sorduğu soruya cevap vereceğim. Ekstra kendime dair bir şey anlatmayacağım diyerek bir karar aldığında işte o zaman hakikaten sen de kendini daha çok sevmiş olursun. Kendini kontrol edebildiğin için kendine saygı duymuş olursun. Bu duygu da bilinç dışında karşındaki kişinin bilinç dışına gideceği için onun da sana karşı bakış açısı tamamen değişmiş olur. Bak bu önemli. Üçüncü adımımız şu. Değersizlik hissettiren insanlara karşı bir duruş sergileyebilmemiz için kendimizi yönetebilmemiz gerekiyor dedim ya. Önemli bir şey var. Ruminasyon yapmayacağız arkadaşlar. Psikolojide ruminasyon ne demek? Biraz ondan bahsedeyim. Zihnimizde kendimize ait düşüncelerin sürekli tekrar ediyor olması. Bunun halk tabirinde diğer adı zihinsel geviş getirme. Yani e, atlar böyle geviş getirir ya, yani sürekli aynı hareketi sergiler. Biz de bunu nasıl yapıyoruz? Biraz somutlaştırayım. İç sesinizle kendinize diyorsunuz ki ben kendimi değerli hissetmiyorum. Ben kendimi yeterli hissetmiyorum. Ben çok başarısız biriyim. Ben hiç konuşamayan biriyim. Ben insanların karşısında dona kalan biriyim. Bu saydığım cümleler, sen de kendi içinde yaşadığın ne varsa onları buraya ekleyebilirsin. Sürekli zihninde tekrarladığında, yani bunu geviş getirdiğinde aynı şeyi tekrarlayıp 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 ne oluyor? Sen bulunduğun ortamdan uzaklaşıyorsun. Zaten zihninde sürekli bunu tekrar ettiğin için beden dilin de o duyguya bürünmeye başlıyor.
Duygularımız düşüncelerimizi etkiler. Düşüncelerimiz ise davranışlarımızı etkiler. Psikolojinin ana noktası aslında buradan başlıyor. O yüzden bu noktada kendimizi kontrol etmeyi öğrenmeliyiz. Yani karşındaki insana o cool davranışı ve güçlü gözükmeyi verebilmen için öncelikle senin kendine karşı özgüvenin olması lazım. Karşı taraf sana bir adım geliyorsa senin ona bir adım gidiyor olman lazım. Sana hiç adım atmıyorsa senin hiç adım atmaman lazım. Şöyle bir şey söylüyor olabilirsin. Ya Tuba Hanım evet hani e, bunu böyle söylemesi kolay ancak sevdiğimiz insanlara karşı yani ben böyle davranamıyorum. Aslında senin davrandığın, böyle davrandığın noktalar var. Biraz sana hatırlatayım. Diyelim ki hiç haz etmediğin, hoşlanmadığın insanlar olduğunda ya da hiç tanımadığın insanlar olduğunda diyelim ki bir ortama girdin. Böyle yeni tanıştın ama böyle dedin ki ya çok enerji alamadım, çok elektrik alamadım. Umursamazsın değil mi? Ya umursamazsın. Yani hayatına devam edersin. Yemek mi yiyorsun? Yemeğini yersin. Yani bir başka biriyle sohbet mi ediyorsun? Rahatça sohbetini edersin. Oradaki kişinin varlığı seni asla etkilemez. Cool davranırsın. Daha sakinsindir, daha sensindir. Yani daha özgün halindesindir. Zaten sıkıntı şu, sevdiğimiz insanların bize karşı bunu yapıyor olması bizi zorluyor. Ben bunu bilmiyorum deme, bunu biliyorsun. Sadece kendine de ki, karşımdaki insan benim duygularımla oynuyorsa, benim beynimle oynuyorsa, benim psikolojimle oynuyorsa, benim burada artık durup da iyi bir şekilde düşünebilme ihtimalim yok. Çünkü bu artık iyiliğin dışına çıkan bir şey. O zaman ben kendimi korumakla yükümlüyüm. Değil mi? Kendimi korumazsam dışarıdan biri gelip de dur Tuğba'cığım hakkın mı yendi? Biri sana şöyle bir söz mü söyledi? Dur ben hemen savunayım demez, diyemez de. Zaten doğrusu da bu değil. O yüzden bir şekilde kendimizi savunmayı ve o duruşu kendimize, benliğimize oturtmayı öğreneceğiz. Bunu da kendimizi zor insanlarla karşılaştığımızda maruz bıraka bıraka yapacağız. Diyelim ki biri seninle fütursuzca konuşmaya başladı. O noktada münakaşaya sakın girme, sakın ona karşılık verme, haddini ve sınırlarını aşmış. Ona çok net şunu söyleyebilirsin. Ya üzgünüm ama hani öyle şeyler söylüyorsun ki. Yani senin nasıl bir zihniyete sahip olduğunu görüyorum. Ben böyle konuşmaların içerisinde olma. Bunu mimiklerinizle verin. Burada da ne yapmış oluyorsunuz? Hem onu durdurmuş oluyorsunuz, savaşa girmiyorsunuz onunla. Hem de sizi zorlayan insanlara orada bir küçümseme duygusu atıyorsunuz o mimiklerinizle. Ya kusura bakma da yani ben hiç tarzım değil ya. Bu şekilde konuşmalar hoşlanmıyorum. Belli ki şu an hani sinirlisin, öfkelisin. Sakinleştiğin zaman zamanı gelirse konuşuruz. Ya orada da onu değersizleştirerek ya zamanı gelirse bunu konuşuruz. Ya da absürt bir şey söyledi. Bunu niye söyledin anlayamadım. Ya buradan ne anlamam gerekiyor?
Yani hemen orada biz ne yapıyoruz? Sen bana bunu nasıl söylersin? Hayır öyle değil. Yani bir tepki, büyük bir tepkiyle ve yüksek volümle gidiyoruz. Değil mi? Yani sesimiz yükseliyor, beden dilimiz yükseliyor, kendimizi kaybediyoruz. Bunların hiçbirine gerek yok. Karşı taraf sınır aştıysa onunla münakaşaya girdiğin an o zaten şöyle söylüyor. Bak sen de benim gibisin. Ona bu hakkı sakın tanıma. Ona bu hakkı tanıdığında rahatlar. Çünkü seninle tartışmak istiyor. Seninle bu münakaşaya girmek istiyor. Düşünsene sen onun istediğini ona vermiyorsun. Diyorsun ki ben işte bu tarz konuşmaların kadını değilim ya da ben bu tarz konuşmaların adamı değilim. Bunları da konuşmam. Konuşuyorsam da o kişinin yüzüne de bakmam. Sen muhtemelen şu an sinirlisin. Sakinleştiğinde konuşuruz. Yani lütfen orada bir net bir duruş sergileyin. Diğer önemli bir noktada diyelim ki seni değersizleştirmeye çalışan insanların yaptığı en önemli davranışlardan biri de görmezden gelme. O kişi seni görmezden geldiğinde sen kendini çok kötü hissediyorsan kendine şunu söyle. Bunun benimle hiçbir ilgisi yok. Bak bu çok güzel bir cümle, altı dolu bir cümle. Bunun benimle hiçbir ilgisi yok. O beni görmeye o kadar tahammül edemiyor ki. O kadar onun sinirlerini zıplatmışım ki. O kadar varlığım, benliğim, benim bu ortamda olmam onu rahatsız ediyor ki. Ekstra kendini kasıyor, kafasını çeviriyor, triplere giriyor. Düşünsenize hiçbir şey yapmıyorsunuz. O orada halden hale giriyor, dönüşüyor. Bu onun sorunu. Ben buradayım. Benim bir sorunum yok. Varsa da artık hayatımda olmadığı için zaten sorunum dahi olmuyor. Bu bakış açısını lütfen kendinize empoze edin ve bu sadece bir bakış açısı değil, bu gerçekler. Dördüncü, en önemli ve son kuralımız ise şu. Özgün olun. Özgün olmak demek ne demek? Kendiniz olun. Kendiniz olabilmeniz için de kendinize dair belli sınırlarınız olmalı, noktalarınız olmalı. Bunun için de deyin ki bana saygı gösterene saygı gösteririm. Sınırını aşana orada bir dur butonu koyarım. Hala aşmaya devam ediyorsa bir mesafe koyarım. Baktım ki hala beni istismar etmeye çalışıyor. Arkamı döner giderim, artık iletişimimi keserim. Biz buna kademeli ayrışma diyoruz. Yani hani birden kestirip atmak değil, onunla başa çıkacaksın. Baktın ki seni çok zorluyor, buna rağmen anlamıyor. O halde o iletişimi, o ilişkiyi kesmeye hakkın var. Hepimizin hakkı var. Onun da hakkı var, senin de hakkın var. Burada senin ne hissettiğin önemli. Burayı da tabii ki sen yorumlayacaksın, altını sen dolduracaksın. Özgün olduğumuz zaman kıymetli oluruz. Bir de hayatın en önemli, çoğu insanın da bilmediği, daha doğrusu farkında olmadığı önemli bir şeyden bahsedeceğim.
Ne kadar az umursarsan o kadar çok değerli olursun. Bu şaşmaz kural. Ne kadar az umursarsan, yani bu ne demek? Ben kendimleyim ya. Sen onu yapmışsın, bunu demişsin, şöyle demişsin. Bana ne? Seninle ilgili bir durum. Sonuç olarak bizimle iyi ilişki kuran insanlar da arkamızdan iyi mi konuşuyor, kötü mü konuşuyor bilmiyoruz. Ya da zihninden iyi mi geçiyor, kötü mü geçiyor bilmiyoruz. Bunu kontrol de edemeyiz. Bu onun kendi sorunu. Bu benden bir şey eksiltmez diye bilmenin özgüvenini ve o duruşunu sana kalpten, yürekten diliyorum. Beni dinlediğin için sana yürekten teşekkür ediyorum. Unutmuyoruz, ne kadar az umursarsak o kadar güçlü oluruz ve değerli oluruz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Merak ettiğim bu konuya dair aklına takılan herhangi bir şey olursa lütfen yorum kısmına yaz ve benimle paylaş. Kendine çok dikkat et, sevgiyle kal, hoşça kal.